Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahardan köfte yapacağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle bir tane orta boy karnabaharımı iyice haşladım. Şimdi bir çatal yardımıyla iyice ezelim. Gerçekten arkadaşlar mükemmel oluyor bu köfte, denemenizi arzu ediyorum. Karnabaharımızı iyice ezdikten sonra içine bir tane kuru soğan rendeledim. Bir tane yumurta, baharatlarımdan tuz, pul biber, karabiber, nane ve bir çay kaşığı da kimyon arkadaşlar katıyorum. Yarım su bardağı normal bildiğimiz un, bir su bardağı galeta unu arkadaşlar. Bütün malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, köftemi iyice yoğurdum elimle. Şimdi istediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Hemen şu şekil elimle biraz yuvarlayıp köfte şekli veriyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekil yapacağız. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Gerçekten mükemmel bir köfte oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini şu şekil yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün köftelerimi yaptım. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Öncelikle tavamı ocağa alıp kızartma yağımı döküp kızartacağım. Evet arkadaşlar, tavamı ocağıma aldım. Biraz kızartmalık yağımı döküyorum. Ve yağımın kızmasını bekliyorum.
Evet arkadaşlar, yağım yeterince ısındı. Şimdi köftelerimi içine koyuyorum. Evet arkadaşlar, köftelerimiz yeterince bu tarafı kızardı. Şimdi diğer taraflarını da kızartıyoruz. Bütün köftelerimizi şu şekilde hepsini kızartacağız. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bütün köftelerimizi bu şekilde kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, köftelerimiz kızardı. Şimdi bir havlu kağıdın üzerine çıkarıyorum. Fazla yağını emsin diye. Lütfen siz de bu köfteyi deneyin. Karnabaharın bol olduğu zamanlar şimdi. Gerçekten çok güzel ve mükemmel oluyor. Evet arkadaşlar, bütün karnabaharlarımı, köftelerimi kızarttım. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Çocuklarımızın yemediği karnabaharı rahatlıkla şu şekilde köfte şeklinde yedirebiliriz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.